Şimdi ben bunların tanrısı mıyım?
Evet, artık benim de tanrım.
Ne desem yaparlar mı?
Yaparlar.
Öyleyse bağırın ulan Fenerbahçe çok yaşa diye!
Herkese merhaba. Arkadaşlar hoş geldiniz yayınımıza. Bugün Fenerbahçe takımını İstanbul Havalimanı'ndan karşılayacağız ve tesislerine götüreceğiz. Fenerbahçe otobüsü olarak Fenerbahçe'ye bugün hizmet edeceğiz. Şu an aracımızı yıkadık, temizledik. Ee, garajımızdan İstanbul Havalimanı'na doğru hareket edeceğiz. Bu şekilde bir giriş yapalım dedik. İstanbul Havalimanı'na doğru yavaş yavaş hareket edelim.
Aracımızın içine geçtik. Kapılarımı kapatıyorum. Aracımızı temizledik. Yıkadık. Yağını, suyuna, her şeyine baktık. Ve İstanbul Havalimanı'na doğru aracımız hareket halinde.
Sağa dönün.
Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz yedide kurulan Fenerbahçe Kulübü Türkiye'nin efsane kulüplerinden biri.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün. Soldan devam edin.
Bolişler, Balişler, Ortega'lar, C C Okoça'lar, Tuncay Şanlılar, Emre Belözoğlu gibi çok çok önemli isimler Fenerbahçe çatısı altında yer aldılar. O günler Abdullahlar, Rüştü Reçberler bir bir gelip gittiler. Çok önemli anılar bıraktılar.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Stadyumuyla, taraftarıyla çok çok önemli bir Türk değeri diyelim.
Sağa dönün.
Fenerbahçe Kulübü Atatürk İstanbul Hava karşılayacağız. Unutulmaz goller eşliğinde yolculuğumuza devam ediyoruz. Fenerbahçe tarihinde öyle kritik efsane goller var ki sayısız, hepsini saymak gerçekten şu dakikalarda yani videonun süresi yetmez. Ama gerçekten iz bırakan öyle anılar var ki
Soldan devam edin.
Muhteşem bir gol Bruno Alves'den.
David, David otuz beş, otuz altı metre metre David, David, David de muhteşem bir vuruş bu.
İşte onların o efsane gollerin
David, David Şampiyonlar Ligi'ne, Şampiyonlar Ligi'ne muhteşem goller imza atıyor.
oluşumları kulaklarınıza geliyor.
Cezalarında dört oyuncumuz.
Fenerbahçe adına tarihe geçmiş enfes goller. İstanbul Havalimanı'na doğru hareket ediyoruz. Fenerbahçe kafilesini karşılayacağız.
David vurdu ve gol!
Fernando at bunu! Fernando! Çok iyi oldu ilk yarı biterken Fernando! kırk üçüncü dakika. Fernando kendini gösterdi. Kafa gol! Gol işte! İskoçya'da nihayet sessizlik Celtic Park'ta. Biraz başımızı dinleyelim. Christian, Gökhan, Kayt aldı. Kayt kale gol! Kayt, Kayt, Kayt! Fenerbahçe, Fenerbahçe bir sıfır önde.
Ümit topu düzeltti. Sağ çekti. Ümit ortayı yaptı. Gol pozisyonu.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Bir gol, bir maç var ki hiç unutulmaz.
Sağ çıkışı kullanın.
Galatasaray'a karşı Ali Sami Yen'de Fenerbahçe'nin çok kötü olduğu bir dönem.
Ümit'in ortası Tuncay Şanlı. Müthiş bir gol attı.
Son dakikalarda gelen bir serbest vuruşla
Gol pozisyonu var. Aurelio ile gol pozisyonu var. Tehlike uzaklaştı mı? Uzaklaşmadı, gol! Filelerde top! Alex!
Johnson'ın e, yaklaşık otuz beş metreden frikikten attığı bir gol var.
Alex! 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 Samba! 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 Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor.
Baraja da çarpıyor ama
Fenerbahçe bir sıfır önde Moskova'da.
Galatasaray'ın çok iyi olduğu bir dönem.
Müthiş bir gol. Sevinç paylaşımları.
Fenerbahçe'nin de böyle
Biliyoruz ki Türkiye ayakta.
sallandığı bir dönem. Yani kadro yapısı olarak, teknik heyet olarak
İkinci gol geliyor nihayet.
güvenlerin, güvenin kalmadığı bir dönem. Öyle bir efsane bir maçla Fenerbahçe çok büyük bir moral bulmuştu. Daha sonra daha geçmişe gidersek Fenerbahçe'nin efsane bir Manchester maçı var.
Ve De Souza da destek verdi.
Yüklenen Manchester doksan dakika boyunca yüklenen Manchester bir türlü golü bulamıyor. Ama bizim bizim diyelim Bosna Hersekli Elvir Boliç Harika bir golle Schmeichel'ı avlayarak şu dinlediğiniz işte bu golle, gol için attığı golle bir sıfır İngiltere deplasmanında kazanmıştı Fenerbahçe.
Kezman tam penaltı noktası üstünde. Orta geldi. Mateja Kezman! Mateja Kezman!
Orta ve gol Kezman. Fenerbahçe bir, Sevilla sıfır.
Etkili geldi Fenerbahçe, kafa ve gol!
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
İki oldu, Alex attı! Alex attı!
David! David! David!
Size yeni bir rota bulalım.
Sevilla'dan Endülüs'ün başkentinden sesimizi duydunuz mu?
Soldan devam edin.
İşareti verdi hakem. Cristiano gol! Gol! Mönchengladbach şimdi sustu.
Evet, şimdi İstanbul Havalimanı'na, yeni havalimanına doğru, İstanbul'un yeni havalimanına doğru hareket ediyoruz.
Fenerbahçe gol diye bağırıyor. Cristiano gol diye bağırıyor. Maçta durum bir bir oldu. Caner kaleci uzandı, Malzetti gol! Gol! Kayt!
Fenerbahçe kafilesini oradan karşılayacağız.
Kayt imzayı attı işte böyle Kadıköy'de. Kayt'ın golü Fenerbahçe iki, Lazio sıfır.
Otobüsümüzü temizledik.
Fenerbahçe'nin gecesi.
Fenerbahçe kafilesini tesislerine götüreceğiz. Fenerbahçe'nin efsane golleriyle, efsane maçlarıyla bunu sizlere yaşatıyoruz. Fenerbahçe Kulübü Türk futbolunun gerçekten efsane kulüplerinden biri.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Lefterler geldi geçti.
Sağa dönün.
Çok özel anılar bıraktı.
Sağdan devam edin.
Evet.
İşte İstanbul Havalimanı'na bu şekilde geldik. Polis kontrolü.
Soldan devam edin. Yeni rota bulunuyor. Düz ilerleyin.
Ne desem yaparlar mı?
Yaparlar.
Öyleyse bağırın ulan Fenerbahçe çok yaşa diye!
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe kafilesi aracına bindi ve artık İstanbul Havalimanı'ndan Fenerbahçe tesislerine doğru hareket etme zamanı geldi. Kapılarımızı kapattık ve Fenerbahçe takımı Fenerbahçe takımı tesislerine doğru hareket ediyor. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe takımıyla buluştuk ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü üzerinden
Soldan devam edin.
Fenerbahçe tesislerine doğru yol alacağız. İstanbul Havalimanı'ndan çıkıyoruz. Fenerbahçe marşları ile birlikte. Daha önce söylediğim gibi Fenerbahçe ülkemizin efsane takımlarından.
Sayısız heyecanlar yaşatmış bir takım. Kendi taraftarına sayısız heyecanlar yaşatmış bir kulüp. Şimdi Fenerbahçe takımıyla birlikte Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçeceğiz hep birlikte.
Soldan.
Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne doğru hareket haber. Ve Fenerbahçe'nin unutulmaz golleriyle birlikte
Uzaklaştırdı. Appiah, Appiah vuruyor. Appiah!
Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün üzerinden geçiyoruz.
Milan'dan atıyor bir bir. Fenerbahçe beraberliği yakaladı. Üç üç oldu. Üç üç oldu. Stefan Appiah. Appiah durumu üç üç yapıyor. Appiah durumu üç üç yapıyor. Kadıköy'de müthiş bir gece.
Evet.
Çok güzel offside yok.
Çok güzel pas. Kazım, Kazım, Kazım.
Haydi, haydi.
Kazım, Kazım. Attın imzayı Kazım. Harikasın Kazım. Bir bir oldu. Bir bir oldu. Yazan Kazım. Okuyan Kazım. Fenerbahçe bir, Chelsea bir. Bir bir oldu. Harikasınız çocuklar, harika. Chelsea'ye dar gelmeli zaten Şükrü Saraçoğlu. Bravo, bravo, bravo.
Anelka kafasından çektiler. Penaltı, penaltı, penaltı. Penaltı, tereddütsüz penaltı. Anelka yerde penaltı. Alex de Souza, kritik bir dakika. Alex de Souza, Alex de Souza ve gol! Fenerbahçe beraberlik golünü atıyor. Alex de Souza top ağlara gidiyor. Milan bir, Fenerbahçe bir. Vederson kaldırdı kafasını. Kaleye mükemmel bir gol! Mükemmel bir gol! Süper bir gol! Harika bir gol! Harika bir gol! Top konuştu adeta. Vederson konuşturdu. Topa konuşmayı öğretti orada. Mükemmel bir gol!
Fernando'nun önü boş. Top istedi Mehmet Topal gidiyor. Mehmet Topal gidiyor. Vuruyor ve gol! Gol, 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 gol!
Şimdi ben bunların tanrısı mıyım?
Evet, artık benim de tanrım.
Ne desem yaparlar mı?
Yaparlar.
Öyleyse bağırın ulan Fenerbahçe çok yaşa diye!
Evet. Tesislere gitmeden önce futbolcular biraz barbekü partisi yapacak. Onun için bu tesislere geldik. Kapılarımızı açıyoruz. Fenerbahçe otosu, otobüsüyle yaptığımız bu yayın bu şekilde sona eriyor. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda, yeni yayınlarda yeniden birlikte olmak dileğiyle sizlere veda ediyoruz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.